Selamünaleyküm. D H B T Hocam kanalıma hoş geldiniz. Bu derslerimiz D H B T, Ö A B T, M B S T S, A Ö F sınavına hazırlanan hoca kardeşlerimin çok işine yarayacak, çıkma ihtimali olan soruları çözüyoruz. yirmi altı yıllık eğitim tecrübemi sizlerle paylaşıyorum. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Büyük günah sebebiyle insan imandan çıkmaz, küfre de düşmez, fasık olur. Durumu Allah'a Celle Celaluhu'ya kalmıştır. İman Allah'ı Celle Celaluhu ve Resulünü bilmek ve tanımaktır. Küfür Allah'ı bilmemektir. Amel imanın parçası olmadığından amele bağlı olarak iman artmaz veya eksilmez. Genel görüşleri verilen mezhep hangisidir? Cebriye, Şia, Mutezile, Hariciler, Mürciye. Cevabını alayım hocam. Tebrik ediyorum seni. Cevabımız Mürciye olacaktı. Mürciye bütün müminleri iman bakımından eşit görmesi sebebiyle tenkit edilmiştir. Mürciye iman konusundaki görüşleri ve yaklaşımları sebebiyle hariciliğin aşırı fikirlerinin dengelenmesinde, Müslümanların birbirini tekfir etmelerinin önlenmesinde katkıları olan bir anlayıştır. Ancak mürciye ameli imanın parçası saymaması, günahın insanın imanına zarar vermeyeceğini söylemesi, bütün müminleri iman bakımından eşit görmesi, yukarıda verilen hangi görüşleri nedeniyle tenkit edilmiş ve bu yönüyle ehli sünnet mezheplerinden ayrı değerlendirilmiştir? Evet, bu üç görüşte nedir? Ehli sünnet mezhebine göre aykırıdır ve bu yüzden tenkit edilmiştir. Mürciye erteleyen, geriye bırakan, tehir eden kimse demektir. Kelam ilminde ise mürtekibi kebire diye kavramlaştırılan, büyük günah işleyen kimsenin inancı ve ahiretteki durumu ile ilgili herhangi bir karar vermeyip böyle bir kişinin hükmünü Allah'a Celle Celaluhu'ya havale eden mezhebe verilen isimdir. Büyük günah işleyenlerin hükmünü öbür dünyaya bıraktıklarından dolayı mezhep mürciye yani geri bırakanlar ismini almıştır. Bu anlayışa da irca, hükmü ahirete bırakma denir. Yukarıda bahsedilen mezhep hangisidir? Haricilerin aşırı fikirlerine, şiddet eylemlerine ve siyasi çekişmelere bir tepki olarak doğmuştur. İslam toplumunda bazı Müslümanlar siyasete karışmamayı esas alarak sosyal olaylardaki tavırlarını itikadi alana da taşımışlardır. Görüşleri iman konusunda yoğunlaşmaktadır. Yukarıda bahsedilen mezhep Mutezile, Mürciye, Cebriye, Şia, Hariciye. Cevabını alayım hocam. Evet, yine tebrik ediyorum seni. Cevabımız yine Mürciye olacaktı. Yukarıdakilerden hangisi Mürciye'nin görüşlerinden değildir?
İman bilgi ve tasdikten ibarettir. Evet, bu mürciyenin görüşü. İman artmaz ve eksilmez. İşlenen günahlar imana zarar vermez. İmanın dil ile de söylenmesi lazımdır. Cennet ve cehennemin sonu vardır. Evet, bunlardan hangisi mürciyenin görüşü değildir? Cennet ve cehennemin sonu vardır ifadesi mürciyenin görüşü değildir. Bu cebriyenin görüşüdür. Diğerleri mürciyenin görüşleridir. Gaylan bin Müslim ed-Dımaşki bazı kaynaklarda Kaderiye'ye, bazılarında Mürciye'ye, bir kısmında Kaderi Mürciye'ye, bir kısmında ise Mutezile'ye mensup bir alim olarak gösterilmektedir. Gaylan'ın Mürciye'den sayılmasına muhtemel olan, muhtemelen onun imanı kalbin tasdiki ve dilin ikrarı şeklinde tanımlaması, ameli imana dahil etmemesi, büyük günah işleyenin kafir olmadığı şeklindeki hangi görüşleri buna sebebiyet vermiştir? Evet, bunların hangisi mürciyenin bir nevi görüşüdür diyebiliriz. Bunun üçü de nedir hocam? Mürciyenin görüşüdür değil mi? Hazreti Osman'ın şehit edilişinden sonra Müslümanlar arasında cereyan eden Cemel ve Sıffın savaşları yeni soruların ve gruplaşmaların oluşmasına sebep olmuştur. Havariç, Mürciye ve Mutezile'yi büyük günah meselesi üzerinde önemle durmaya ve çeşitli görüşler ortaya atmaya iten sebep, sahabe arasında cereyan eden olaylardır. Bu olaylarla ilgili olarak ortaya atılan sorular farklı cevapların ve ekollerin teşekkülüne zemin hazırlamıştır. Bunlardan Mürciye, imana zarar vermediği sürece hiçbir günahın imana zarar veremeyeceğini, büyük günah işleyenlerin durumlarının Allah'a havale edilmesi gerektiğini iddia etmiştir. Mürciyenin bu anlayışına ne ad verilmiştir? İrca, kebire, teberri, tekfir, harici. Evet, videomu izleyen kıymetli hocalarım, dikkatli hocalarım hemen cevabı buldular. Cevabımız irca olacaktı. Onları tebrik ediyorum. Hükmü ahirete bırakma anlamındadır. İkrar, içten hissedilebilenlerin dil ile ifade edilmesine denir. Kişinin kalben kabul ettiği iman esaslarını dışa vurmasının önemi bellidir. Sebepsiz olarak onu terk etmemesi gerekir. Bazı mezheplerin imanı tanımı ise inanılması gereken inanç esaslarını kalbin tasdiki olmaksızın dil ile ikrar etmek yeterlidir şeklindedir. Buna göre verilen mezheplerden hangisi bu görüştendir? Yani soruyu anladık mı? Dil ile ikrar etmek yeterlidir diyen Mürciye, Kerramiye, Cebriye hangisi? Evet, Mürciye biliyorsun ama buna bir de Kerramiye'yi ekle hocam. Mürciye ve Kerramiye dil ile ikrarın yeterli olduğunu söylemişlerdir.
Emeviler yönetimlerini meşrulaştırmak amacıyla cebir inancını yaymaya çalışmışlardır. Bütün bunlar kelam disiplininin doğmasına sebep teşkil eden iç faktörlerdir. Hilafet meselesi etrafında yukarıda verilenlerden hangileri ortaya çıkmıştır? Hariciler, Şia, Mürciye, bunların hangisi hilafet meselesi etrafında oluşmuş? Evet, bunların üçü de diyebiliriz. Hatırlayalım, hilafet meselesi etrafında Hariciler, Şia ve Mürciye grupları ortaya çıktı. Kader ve cebir konuları etrafında Cehmiye, Cebriye, Kaderiye ve Mutezile ortaya çıkmıştır. Mutezile'nin karşısında ise Selefiye, Eş'ari ve Maturidi ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Günahın imana zarar vermediği tezini savunmuştur. Ameli imanın parçası olarak görmemiştir. Yukarıda görüşleri verilen mezhep hangisidir? Evet, bunu buluver hocam. Harikasın, seni tebrik ediyorum. Cevabımız mürciye olacaktı değil mi? Dikkat ediyorsan mürciye ile alakalı çıkma ihtimali olan farklı soru tiplerini size gösteriyorum. Ebu Hanife'nin hasımları tarafından bu mezheple ilişkilendirilmek istenmiştir. Maturidilik ile de ilişkilendirilmek istenmiştir. Ne var ki imanın tanımı ve büyük günah meselelerinde Maturidilik ile arasında benzerlikler varsa da iki düşünceyi aynıleştirmeyi engelleyen hususlar da mevcuttur. Her şeyden önce bu mezhep kelam ilminin temel konularını oluşturan uluhiyet, nübüvvet ve ahiret ahvali ile ilgili kapsamlı bir teori ortaya koyduklarına dair bir bilgi söz konusu değildir. Oysa Maturidilikte kelam ilminin sahasına giren bütün konulara ilişkin görüşler sistematik olarak serdedilmiştir. Bundan dolayı Maturidiliği bu mezhebin Maveraün Nehir'deki versiyonu olarak görmek doğru bir yaklaşım değildir. Buna göre Ebu Hanife ile ilişkilendirilmek istenen mezhep hangisidir? Mürciye, Cebriye, Mutezile, Şia, Zahirilik. Evet, hocam dedi ki hocam cevap mürciye, çünkü sen mürciye soruları çözüyorsun dedi. Buradan yakaladı. Evet, yine de tebrik ediyorum hocam. Cevabımız mürciye olacak. Evet arkadaşlar, bu yıl çıkmış Ö S Y M'nin T Y T ile T Y T'de sorulmuş bir sorusunu çözeceğiz. Yoruma dayalı yeni bir soru. Bakalım ne sormuş Ö S Y M. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik verildiğinde Mekkeli müşrikler ona hakaret ettiler. Büyücü dediler, iftira attılar fakat hiçbir zaman onu yalancılıkla suçlamadılar. Hatta bir defasında içlerinden biri diğerlerine siz akılsız mısınız? Küçüklüğünde aranızda en sevilen, en dürüst olan o idi. Şimdi daha olgun iken bunları nasıl söylersiniz diyerek onların bu haksızlıklarını yüzlerine vurmuştur. Bu parçada Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hangi özelliğine dikkat çekilmektedir?
Akıllı ve zeki oluşuna. Evet arkadaşlar, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem akıllı ve zeki değil miydi? Elbette ki akıllı ve zekiydi ama bunu sormuyor. Dikkat edeceğim. Parçaya göre yorum yapacağım. Ne dedi? Bak, yalancılıkla suçlamadılar diyordu değil mi? En dürüst olduğu, buna ulaşamam. Doğru ve güvenilir olduğuna. Evet işte buna ulaşabilirim değil mi? Yalancılıkla suçlamadılar dedi değil mi? En dürüst olan o idi. Diğerlerine de bakalım. Emanete riayet ettiğine. Evet, bu parçaya göre ulaşamam. Günah işlemekten kaçındığına, tebliğinde başarılı olduğuna. Evet, diğerlerinin hepsi doğru ifadeler ama bu parçadan ulaşabileceğim ifadem benim doğru ve güvenilir olduğuna ifadesidir. Evet, bu tür yorumlara, bu tür sorulara, analiz ve sentez gücü yüksek sorular muhakkak karşımıza çıkacak. Bunlara dikkat edeceğiz. Yalancılıkla suçlamadılar. En dürüst olduğu bana doğru ve güvenilir olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize gösteriyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. D H B T Hocam kanalına abone olmayı unutma. Bildirimlerini aç. Yorumlarını bekliyorum hocam. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.